Merhaba arkadaşlar, Minecraft rehber videolarının ilk bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Ata var, ben de Yılmaz ve videoya başladık. Ata şurada ağaç kesiyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Ata.
Bu bölümde göstereceklerimizi her zaman yani şöyle söyleyeyim. Videoların başında o bölüm ne yapacağımızı söyleyeceğiz. Ve bu bölümdeki amacımız ise biri arıyor. Çok özür dilerim, videoyu durdur. Arkadaşlar çok özür dilerim, videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar aramış. Dediğim gibi Ata orada ağaç kesiyor. Ben de birazcık yemek toplayayım. Tavuk yan yan gidiyor Ata.
Şu <laughs>
Kendinden geçmiş.
Pardon.
Birkaçınız görmüş olabilir. Keşke PvP'yi kapasaydın ya. Birkaçınız görmüş olabilir arkadaşlar. Aa, yumurta buldum, ne güzel. Bir tane daha buldum. Oh, bir tane daha. Videoyu eskiden yüklemiştik yani. Bir tane daha rehber bölümümüz bir yüklüydü zaten ama ben orada her zamanki gibi diye takıldığımdan dolayı yüklemedik. Yani yüklemiş olduğumuz videoyu sildik. Tekrar çekiyoruz. İnşallah bu videoda hiç takılmayacağım ve düzgün olacak. Bu videoyu yükleyip yüklemeyeceğimiz de belli değil. Çünkü en kalitelisini vermeye çalışıyoruz. Ata, birkaç söz de senden alalım. Bugün neler yapacağız mesela, sen konuş.
Aynen.
Çünkü benim sesim büyük ihtimalle yine az gidiyor.
<clears throat> Ya bugün yapacağımız şeyler dediğim gibi ilk gece nasıl geçirilir vesaire vesaire yani. En basit konulardan başlayıp şeylere doğru, oyunun sonlarına doğru gel.
Ata ne kadar odunun var ya? Sözünü böldüm, çok kusura bakma ama bana birkaç tane atar mısın ya?
Aa,
Şurada kömür vardı, onu alalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu rehber olduğu için her şeyi anlatacağım. Bunlar arkadaşlar bildiğimiz odun. Normalde wood diye yazıyordu ama 1.3 yamasından sonra oakwood diye yazmaya başladı. Bunlar arkadaşlar wooden planks'e çeviriyoruz. Tam olarak söyleyemediğimden emin değilim ama crafting table oluyor arkadaşlar, bunu böyle dördünü, wooden planks'in dördünü böyle koyunca. Crafting table'ımızı böyle koyup sağ tıkladıktan sonra bunu alıyoruz ve iki tane wooden planks'i koyduğumuz zaman bize stick veriyor. Yani Türkçesi sopa arkadaşlar. Sonra bu wooden planks'leri böyle koyarak bir kazma yapıyoruz. Tahta kazma çok işinize yaramaz ama arkadaşlar ilk gününüzü geçirecek bir şeydir, yani bir alettir. Tahta kazmayla, çok özür diliyorum. Tazma ne ya? Tahta kazmayla arkadaşlar kömürleri alabilirsiniz. Elle kömürleri alamazsınız. Boş boşuna denemeyin. Taş kazmayla demirleri alabilirsiniz. Sonra demir kazmayla da elmasları ve
Yılmaz şeyleri ineklerden et kasıyorum.
sen kas, ben de şurada bayağı bir kömür buldum. Onları toplayayım diyorum. İlk gece hani kömürsüz kalmayalım.
Evet. Arkadaşlar bir de kömür oyundaki en önemli şeylerden birisidir yani. Hayatınızı geçirmek, ilk geceyi idame ettirmek istiyorsanız kömür önemli bir unsurdur. Ama derseniz ki yok ben kömür bulamadım.
Kömür de bulamazsınız.
Kömüre de uğraşamıyorum. Uğraşmak da istemiyorum. Of, bir dakika, sözümü kendim olarak kesiyorum. Abi burada bir 2, 4, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 14, 15. Tam 15 tane inek var.
Ben Atanın sözüne devam edeyim. Eğer bulamıyorsanız arkadaşlar odun kömürü diye bir şey var.
Aynen.
Onların hepsini göstereceğiz. Şimdi pek fazla detaya girmeden önce bunları çekiyorum. Toplamalarımı eğer mesela madene girdiğim zaman izlemek istemiyorsanız, zaten çok fazla takipçimiz yok, hatta neredeyse hiç takipçimiz yok ama yeni başladık. İnşallah bir güzel bir ünümüz olmayı olur ya. Konuşamadım yine. Dediğim gibi bu videoyu da koyup koymayacağımdan emin değilim. Ata burada yemek topluyor. Bende de birazcık odun var. Ben o odunlarla birazcık ev yapayım o zaman. Birazcık ev yapayım ama çok ev değil.
<clears throat> Abi 21 tane et oldu.
Ben o zaman birazcık ev yapıyorum arkadaşlar. Aslında çok güzel bir yere denk geldik.
Birazcık Ay, bayağı güzel. Şu dağın oraya ben ev yapalım derim de boş ver. Dağ evi güzel oluyor aslında. Dağın üstüne değil ama dağ içi ev.
Aa, gel gel gel. Çok süper bir yer buldum. Oraya ev yapacağım ama daha sonra yapacağım.
Domuzcuk kaçma domuz. Domuzcuk kaçma.
Daha sonra yapmayı planlıyorum. Şu anda oraya yapmayacağım. Arkadaşlar şurayı görüyorsunuz. Bende zoom mod yok ama gösteremiyorum. Şurası oraya bir ev yapmayı planlıyorum. Şöyle manzaralı, şuradan çıkışlı falan. Çok süper olur. Üstünden şelale falan yaparız yapay. Bu Minecraft rehberleri ne kadar uzun sürecek ya da ne kadar sürecek onlardan bahsedelim birazcık. Arkadaşlar bu Minecraft rehberleri bildiğimiz şeyleri öğrenesiye kadar sürecek. Ama bildiğimiz şeyleri, her şeyi bitirdiğimiz zaman, Minecraft'ta öğrenecek başka bir şey kalmadığı zaman, o zaman arkadaşlar neye geçeceğiz? Tabi Adventure Map ve Ender Dragon'a gitmeyi planlıyoruz şimdilik.
Adventure Map.
Ama ne olur ne olmaz bilmiyorum arkadaşlar.
Ha bir de arkadaşlar bir üç yamasında geldiğinden beri enchant level'ları düştü. Yani büyü level'ları. 30 level oldu. Belki yani bahsedilmiştir tabii yayınlananlarda. Yani yenilendi otomatik her şey. Şey oldu mesela, köylülerle ticaret geldi. Herhangi bir köy bulursanız ve zümrüt, aynen.
Ona özel bir video çekeriz herhalde Ata ya, bir şey olsun da.
Bir vlog tarzında bir şey çekeceğiz belki gelecekte. Bunun hakkında.
Belki, pek emin değilim bu suratla çekmek. <laughs> Adamları eziyet etmeyelim Ata.
Aynen öyle. Sadece bir oyun, yani oyun display hem de hem şeyleri gösterirken, ne yaptığımızı gösterirken falan. Madeni inerken mesela anlatırız sadece.
Aynen öyle, mesela madeni inerken birkaç şey anlatabiliriz. Öyle sıkılmamak babına konuşacak birkaç konu bulabiliriz.
Aynen.
Arkadaşlar bazılarınız sesin çok kısık geliyor demiş. Bunu ben de çözemedim. Bazılarınız değil, hatta bir kişi demiş ama. <laughs> Bunu ben de çözemedim arkadaşlar. Nedense Fraps'ta videoyu çekerken Atanın sesi ya da kimle video çekiyorsam onun sesi çok daha gür geliyor ya da çok yüksek geliyor. Benim sesim nedense çok kısık geliyor. O yüzden genellikle videoları ben anlatmayacağım. Ata anlatacak.
Ben anlatıyorum. Evet.
Ama bakalım hayırlısı ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Başka bir bildiğiniz bir video programı varsa önerebileceğiniz, her türlü yeniliğe açığım arkadaşlar.
Ha Yılmaz, bizim şey tarzında yapsam ben. Ya o katı çık da. Ben ağaç tarzında çıkacağım ya.
Nasıl ağaç ya?
Kütük mü?
Görürsün şimdi. Yok yok, bekle.
Oğlum çatı yapmaya gerek yok şimdilik ya. Ya çatı gerek var da şey olarak yapalım.
Var ya.
O kadar güzel bir çatıya gerek yok. Normal bir çatı yapalım.
Öyle de zaten yani. Şimdi tepemiz geniş olsun. Biliyorsun benim sandıkları yukarıya koyma gibi bir fantazim var.
Adam arkadaşlar sandıkları illa yukarı koyacak. Fantazi kurbanıyım şu anda. Adamın ilginç ilginç denemeleri oluyor üzerimde. Birkaç tane hemen şey yapalım. Kömür yapımını da gösterelim. Ay kömür nereden çıktı ya? Kömür yapılıyor da burada yapılmıyor. Tek kitle yapılıyor. Neyse. Bu stickleri böyle koyup meşale yapımına geçelim. Stickleri böyle koyup arkadaşlar üzerine de bir tane coal yani kömür koyduğumuz zaman size 4 tane meşale veriyor. Ve bu meşaleler asla sönmez. Hani söner mi diye bir korkunuz olmasın ve bol bol koyun ki arkadaşlar evinizde canavar spawn olmasın. Ve süper, ben bir kapı da yapayım.
Kapı yapımını da göster arkadaşlar.
Kapı yapımı da arkadaşlar böyle 6 tane kütüğe ihtiyacımız var. İşlenmiş oduna diyeyim, kütük demeyeyim. İşlenmiş oduna ihtiyacımız var. Böyle koyduğumuz zaman kapı olacak. Genellikle ben yapacağım çünkü videoyu ben çektiğimden dolayı. Oldu. Bir de merdiven yapımını gösterelim aslında. Ben de merdiven için tam malzeme var mı yok mu bilmiyorum ama. Demek ki varmış arkadaşlar.
Vardır.
Merdiven gibi koyduğumuz zaman böyle oluyor.
Ben
Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu oyunda craftlar, craftingler yani craftlar, çeviriciler falan çok kolay. Neden? Çünkü ne yapmak istiyorsanız onun görünümünü verdiğiniz zaman o zaten ortaya çıkıyor. Böyle bir oyun. Size 4 tane merdiven veriyor. 6 tane işlenmiş odun yeter. Şuraya koyalım da hani rahat çıkıp girelim canavar falan kovalarsa. 4 tane şeyimiz var. İlk geceyi geçirecek kadar yemeğimiz falan var. İyi güzel.
ben az bir şey kaldırım taşı. Ha arkadaşlar, bir de yeni gelen yamada artık maden kazdıkça, yani maden dedikçe kömür vesaire kazdıkça artık XP de geliyor.
Gördüğünüz gibi zaten ben bir levelim.
Onu da belirtmeden edemem.
Gördüğünüz gibi. Aa şurada inek buldum az.
Ben oldum 4 level.
İnek var şurada. Şunu bir öldüreyim. Elle öldürmek zor olacak ama elle öldürmek istiyorum. Caniyim.
Ben az bir şey yaptım. Kazıyorum, haberin olsun.
Boğazlamak istiyorum. Ya deri çıka çıka bir tane çıktı ya. Lanet girsin. Bugün dediğim gibi ilk geceyi geçireceğiz. Gece olduğu zaman videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bölüm bitmiş olacak. Ve ben açım. Uzaklaşmak istemiyorum fazla da. Ama koyun bulmamız lazımdı ve koyun bulamadık. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ya buluruz ya, şu diyarın arkasında vardı, şuradan arkasında yüzde yüz.
Açlıktan ölmek üzereyim, mecbur yiyeceğim.
Sen- Bir dakika.
Yemek istemiyordum pişirip.
Ye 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 ye. Ye, bende var bayağı. 27 tane et var.
Arkadaşlar size önerim, etlerinizi eğer açlıktan çok hani sınıra dayanmadıysa pişirmeden yemeyin.
5 tane domuz eti var.
Çünkü pişirdiğiniz zaman daha çok faydalı olabiliyor.
Bir de ben ne yapayım diyorum biliyor musun?
Ha, kömür sorunu çekmeyeceğiz. Onu da anlatayım da sana. 16-17 tane kömür buldum.
Bende de var 20 tane.
Az problem yok.
Ben bir şuraya bir şey yapmak istiyorum. Çünkü madene evden girmek istemiyorum.
Küçük bir kenar olarak.
Aynen. Kenar bir oda yapacağım oraya. Kaç tane odun var? 3 tane var. Yetmez ama bu. Nereden baksan bir 5 tane odun lazım yani. O gece oluyor arkadaşlar.
Şuradan devam edelim yoksa.
İlk geceyi geçirmek neden önemlidir? Onları da bir söyleyelim. İlk gece kendinize barınacak yer yapmanın önemi şudur ki arkadaşlar. Geceliğin canavarlar çıkıyor. Canavarlar hani harbici canavar yani.
Örümcek.
Şimdilik ölürsünüz. Hani ileride diamond set ya da işte demir set yaptığınız zaman ölmezsiniz ama şimdilik çok rahat sizi öldürebilirler ve bu yüzden size tavsiyem geceyi geçirecek bir alan kendinize yapmanız. Biz iki kişi olduğumuzdan dolayı çok rahat yapılabiliyor. Bugün göstereceğim. Aa, odun kömürü gösterecektim. Odun toplamam lazım. Sende şey var değil mi? Cobblestone. Yani
Evet. 36 tane var.
odun kömürünü gösterelim. Mesela kömür bulamadık arkadaşlar.
Ben o zaman bir fırın,
Şöyle ağaç iki tane yeterli herhalde.
iki tane yeterli.
Ağaçlarımızı alıyoruz arkadaşlar ve
Chest'te yapımını. Maden iniş mi olacak buradan?
yandan olacak, evet, oradan yandan girelim diyorum. Evin içini pek fazla kullanmıyorum.
Bayağı.
Gel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dışarıya çıktı. Bir göster arkadaşlar. Gece oldu.
Gece gördüğünüz gibi ve bu oyunda her şey kare ve ay da kare ama ayı göremiyorum daha çünkü güneş tam batmamış, yakamoz var.
Batmış, kalkıyor şu an ay. Yukarıya. Gel gel. Ya arkadaşlar şimdi videoyu keseceğiz biz. Keseceğiz derken yani ilk bölüm bitti. İkinci bölümü çekeceğiz şimdi birazdan.
Odun kömürünü göstereyim de bir o şey yapsın ya.
Evet.
Bir sen,
Onu da göster. Göster öyle videoyu kapayalım.
çünkü odun kömürü ilk gün için gerekli bir şey ya. Kömür bulamazlarsa.
Evet.
Bir sen cobblestone versene bana.
Şey al sana kabuston.
Yeter herhalde bu kadar da gelmeden. Arkadaşlar ocak yapımını gösterelim.
Yeter.
Bunun için 9 tane cobblestone'a ihtiyacınız var. Pardon, 8. 8 tane cobblestone'u içi boş olacak şekilde crafting table'a koyduğumuz zaman bize bir tane furnace yani bir fırın veriyor. Bu fırını da herhangi bir yere koyduğumuz zaman, şu köşeye mesela, içine de bir tane altına bir tane üstüne koyduğunuz zaman yakıyor. Gördüğünüz gibi yakarak size şimdi charcoal yani odun kömürü verecek. Gösterelim ve videoyu kapatalım. Gördüğünüz gibi charcoal. Bununla bunu birleştiremezsiniz. Gördüğünüz gibi birleşmiyor. Ne diyelim? İyi günler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
İyi günler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.